Klan Savaş Ligi'nde Sefa kardeşimiz muhteşem bir alev toplu roket balon saldırısı gerçekleştiriyor. Lütfen sonunu kaçırmayınız. Canlı yayında muhteşem tepkiler aldık ve sizlerle birlikte paylaşmak istedik dostlar. Çok fazla talep geldi çünkü. Öfkeli Jel'le birlikte bir koruyucu yürüyüşü gerçekleştiriliyor ve bu alandan roket balonlar gönderiliyor. Merkezde bir kanca var. Alev topu için sıkıntı yaratabilecek düzeyde bir kancadır kendisi. Öfkeli Jel'le koruyucuya atılan bir öfke görmekteyiz. Roket balon ve kelle avcısı desteği sayesinde rakip kral temizlendi. Şu an savunmalarda temizleniyor derken yavaş yavaş ekipmanları gösterelim. Alev topu gelecektir. An itibariyle alev topu geliyor. Depremler atılıyor. Bomba bir ilerleyiş var arkadaşlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Üst taraftan roket balonlar geldi. Alev fırlatıcısı geldi. Koruyucuya şimdi bakınız. Koruyucu yavaş yavaş kancanın radarına girmeye başladı. Selamun aleyküm. Koruyucu bay bay. Şifacılar hemen kancanın etkisiyle bir tanesi ölürken diğerleri kralla kraliçeye doğru geliyor. Üst taraftan alev fırlatıcı güzel verim veriyor ve bu alana atmış olduğu roket balonlarda iş yapıyordu. Şu an dondurma geldi. Barbar kral özelliği geldi. Kraliçe geldi. Üst taraftan şampiyon geldi. Şimdi buradaki noktaya dikkat arkadaşlar. Şampiyonun olduğu etapta monolite dondurma atmak isterken yanlışlıkla görünmezlik atınca monolit orada şampiyonun canına mal oldu. Kraliçe duvarlardan dolayı cehennem kulesine geldi. Aksiyon figürü her şey birer birer ölürken üst tarafta alev fırlatıcı patladı. Süper minyonlar çıktı. Köyde bir belediye binası kaldı. Kraliçe arka tarafta duvarlara takıldı. Süre eriyor. Elinde bir görünmezliği, bir tane dondurması var. Kraliçe duvarı atlasa belediye binasını alacak ama süre yetmiyor arkadaşlar. yüzde doksan dokuz tek yıldızda kalıyor. Canın sağ olsun kardeşim.